Merhabalar, ben veteriner hekim Erdi. Sizlere bugün iç ve dış parazitler hakkında bilgi vermek istiyorum. İç ve dış parazitler hakkında çok fazla genel geçer bilgiler var ve çoğu da yanlış oluyor bunların. Bu yüzden bunlarla ilgili kısa bilgiler vermek istiyorum size. Genel bir yanlış var. Dış parazit 2 ayda bir yapılır, iç parazit 3 ayda yapılır gibi. Bu kullanılan ilaca ve hayvanın bulunduğu, yaşadığı ortama göre farklılık gösterebilir. Her ilaç 2 ay, 3 ay koruma sağlamaz. Bazı ilaçlar 1 ay koruma sağlar, bazıları 3 ay, bazıları da 2 ay koruma sağlayabilir. O yüzden sizin kullandığınız ilacın koruma süresini dikkate alarak aslında parazit uygulamalarınızı yaptırmanızda fayda var. Dış parazit nedir? Dış parazit, pire, kene, uyuz etkenleri ve hatta mantar etkenleri dış parazit olarak değerlendirebilen canlı gruplarıdır. Örnek veriyorum, bir yavru kedi veya köpek sahiplendiniz. Bunun iç ve dış parazit uygulamasını yapmak istiyorsunuz. En erken 45 günlük olduklarında bu uygulamaları yaptırabilirsiniz. 45 günün yanında bir de 600 gram şartı vardır. Tabii bazı küçük ırklar için farklıdır bu ama genel olarak kedilerde 600 gram, köpeklerde de bazı ırklar hariç 600 gramın altında olmaması gerekir hastanın. Dış parazitler yani bit, pire, kene, uyuz ve mantar etkenleri hayvandan insana, insandan hayvana geçebilecek canlılardır. Evden hiç çıkmayan bir hayvanda da dış parazit problemi yaşanabilir. Ben 14 yaşında hiç evden çıkmamış ama çok nadir görünebilen bir mantar türünde bir hastalığı çıkan kediyi gördüm. Peki dış parazitleri ne sıklıkta yaptırmalısınız? Kedilerde ve köpeklerde, hatta köpeklerde de yaşam şekillerine göre bu farklılık gösterebilir. Mayıs ve Eylül ayları içerisinde, yani havaların sıcak olduğu aylarda hiç dışarıya çıkmasalar dahi kedilerde ve köpeklerde dış parazit uygulaması yaptırmanız gerekir. Ekim ve Nisan aylarında, yani pire ve kene gibi dış parazit etkenlerinin üremesinin, yaşamının birazcık daha düşük olduğu hava sıcaklıklarında 2 ayda bir ya da 3 ayda bir de dış parazit ilaçlarınızı yaptırabilirsiniz. Tabii ki bulunduğunuz bölgede parazit ilaçlarının türünde ve uygulanma sıklığında farklılık gösterecektir. Yoğun sokak kedisi popülasyonu olan bir bölgede hayvan besliyorsanız, oralarda yürüyüşler yapıyorsanız mutlaka pire problemi yaşamışsınızdır. Veya apartman içerisinde serbest halde bakılan kediler ve köpekler varsa, yani herhangi bir sahibi olmayan, parazit uygulaması yapılmayan hayvanlar, bu da sizin evinizdeki kedinizde veya köpeğinizde parazit görülme ihtimalini arttıracaktır. Sadece dış parazitler mi vardır? Hayır, bir de iç parazitler vardır. Halk arasında bağırsak kurdu olarak bilinir ama birçok organa yerleşim gösterebilir, kalp ve beyin dahil. Bunlardan da hayvanların korunması gerekir. Bizden hayvanlara, hayvanlardan da bizlere rahatlıkla bulaşabilir ve vücutlarımızda yaşayabilirler. Kedilerde, köpeklerde rutinde iç parazit uygulamasının 3 ayda bir uygulanması yeterli kabul edilebilir. Fakat ekstra bir durumunuz varsa, yani bulunduğunuz bölgede çok serbest dolaşan hayvan varsa Veya köpekler için konuşuyorum. Tuvalet ihtiyacını giderdiğiniz bölgede çok fazla köpek dışkısı varsa parazit kapma ihtimaliniz, parazitin vücutta üreme ihtimali bir tık daha diğerlerine nazaran yüksek olabilir. Bazıları diyecektir biz 6 ayda bir yaptırıyoruz parazit uygulamasını, hiçbir problem yaşamıyoruz. Ama bazıları da var ki her ay düzenli parazit uygulaması yapsa dahi pirelenme veya iç parazit problemi yaşayabiliyorlar. Bunun aslında ana sebebi bulunduğu bölgeden kaynaklı. Bazıları giriş katta oturuyor, bazıları yüksek katlarda oturuyor. Bazı kediler, köpekler dışarıya serbest giriş çıkış yapabiliyor. Bu gibi değişken faktörler iç parazitlerin ve dış parazitlerin görülme sıklığını tabii ki etkiliyor. O yüzden bir hayvanda uygulanan bir aylık dış parazit diğer hayvanda 3 ayda bir uygulanabilir. İç parazit bazılarında 6 ayda bir uygulandığı halde problem yaşatmıyorken bazılarında 3 ayı geçer geçmez parazitlenmeye neden olabilir. O yüzden hastalık yoktur, hasta vardır deriz. Biz her zaman bireye yönelik tedavi yapmak zorundayız veya bireye yönelik bir koruma sağlamak zorundayız. Bu da tabii ki hekiminizle aranızdaki diyalogla alakalı. Bazı köpekler hiç evden çıkmayabilir ama bazıları da kampa sahipleriyle rahatlıkla gezmeye gidebilir. O yüzden bunlar farklılık gösterebilir. Hekiminizle bu konuyu konuşmanızda fayda var. Aşı konusu hakkında bilgi vermek istiyorum biraz da. Aşılar şunlar şunlar olacaktır diye bir genel geçer bilgi veremem. Çünkü her hayvandan her hayvana veya yaşadığı ortama göre farklılıklar zaten gösterecek. Ben genel olarak bilgi vermek istiyorum. Aşıya başlarken neye dikkat edeceğiz? Birincisi hayvan sağlıklı mı? 2. 1 kilonun üzerinde mi? Üçüncüsü 2 aylık olmuş, yani 60 gününü tamamlamış mı? Bu önemli. Bir hususta anne sütünden kesildikten 15 gün sonra aşı uygulanabilir. Çünkü anne sütü belli antikorlar içerdiği için sizin yaptığınız aşı istediğiniz kadar etkinlik göstermez. Şimdi ikiye ayıralım. Bir evden sahiplenilen hayvan, bir diğeri de ticari yollarla sahiplenilen bir hayvan olsun. Evden sahiplenen bir hayvanda dikkat etmemiz gereken 2-3 faktör var. Bir, anne baba sağlığı, iki kardeşlerin sağlığı, üçüncüsü de hayvanın o anki genel durumu. Eğer bana evden sahiplenilmiş bir hayvan gelmişse ben genel olarak anne baba ve kardeşlerin sağlık durumunu sorarım. Şüphe edilen bir konu varsa mutlaka o hastalık yönünden o hayvanın teste girmesini öneririm. Eğer test pozitif çıkarsa o aşının o hayvanda uygulanmaması gerekir veya bir süre beklenmesi ve ek tahlillerin yapılması gerekir. Hasta bir hayvana aşı uygulayamazsınız. 2 aylıktan küçük bir hayvana aşı uygulayamazsınız. Zaten evden sahiplenilen hayvanlarda çok fazla problem yaşanmıyor. Asıl üzerinde durmak istediğim konu ticari yollarla sahiplenilmiş hayvanlar. Çünkü burada çok önemli bir faktör var.
Tabii ki işini doğru yapanlara sözümüz yok ama bu işi tamamen ticari, hayvanın sağlığını ve hassasiyetini düşünmeden yapan insanlarda birkaç tane ana problem var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Birincisi, neden ticari yollarla sahiplenilen hayvanlarda daha çok problem yaşıyoruz? Çünkü toplu alanda yaşıyorlar. Toplu alanda aynı mama kabı, su kabı ve tuvalet alanı kullanıldığı için hastalıkların bulaşma riski çok daha fazla oluyor. Bu yüzden o hayvanlarda ekstra dikkat edilmesi gerekiyor. O hayvanlara aşı başlanmadan önce mutlaka muayene edilmesi, mutlaka testlerin yapılması gerekiyor. Genellikle yaşadığımız problem erken sütten kesilme. Erken sütten kesilmiş bir hayvanda aşılama yapıldığı zaman tabii ki olumsuz sonuçlar veriyor. Bir diğer konu hayvanın yaşı hakkındaki yetersiz bilgi. Yani hasta bize 2 aylık diye geliyor ama hayvanın kilosuna bakıyorum 500 gram. 500 gramken 2 aylık olma ihtimali yok. Yani burada da tamamen ticari amaçlı, ticari niyetle yapılan bir satış söz konusu oluyor. O zaman tabii ki o hayvana biz aşıya başlayamıyoruz. Başka bir konuya gelelim. Sözleşmeler. Buna mutlaka dikkat edin. Yasal olarak buradaki geçerliliği nedir tabii ki bilmiyorum ama hayvanlar ticari şekilde sahiplenildiği zaman genelde hasta sahibine bir sözleşme imzalatılır ve okunmadan imzalanan sözleşmelerde çok enteresan notlar düşülmüştür. Mesela yazar işte 7 gün boyunca hayvanda görülebilecek hastalıklardan kaynaklı biz sorumluyuz. Veya şöyle bir şey yazıyor. İşte 7 gün içerisinde anlaşmalı olduğumuz veteriner kliniği tarafından yapılacak her uygulama bizim tarafımızdan karşılanır gibi. Bunlar çok doğru sözleşme maddeleri değil. Hayvan o an hasta olmayabilir ama 15 gün sonra inkübasyon periyodu tamamlanmış bir şekilde hayvan hasta olabilir ve siz burada hak talep edemez pozisyona düşersiniz. O yüzden sözleşmeleri mutlaka okuyun. Böyle maddelerin olmaması gerektiğini anlatmaya çalışın. Yani bunlar çok uygulanabilir yasa maddeleri değil. Peki biz bir üretim çiftliğine güvendik ve gerçekten dürüst iş yaptıklarını gördük. Hayvanımızı sahiplendik. Buradan ne yapacağız? Hastaya önce geldiği gün genel olarak bir muayene ederiz. Muayene sonucunda şüphelendiğimiz bir şey varsa size bu testin yapılması gerekiyor diye zaten bilgi veririz. Bu testin yapılması sonucunda hasta eğer pozitif çıkarsa aşı uygulanmaması gerekir. Ve sizin yasal olarak bu hayvan hasta pozitif, biz bu hayvanı sahiplenmek istemiyoruz diye bir hakkınız da var. Yalnız sözleşmelere mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer farklı sorularınız olursa bunları yorum şeklinde bana yazabilirsiniz. Bununla ilgili ikinci bir videoda çekeriz.